Şu an
Abi sıkma canını, tamam eyvallah sıkmayayım da. Yani toksiklik çok meta oldu şu anda.
yavaş yavaş Case'i oyunu A'ya götürürken belki biz A'yı retake'e bıraktık.
Gerçekten aşırı meta oldu. Bunu kimin meta yaptığını da çok iyi biliyoruz aslında da.
Bu yüzden net bir 5 ve 5 retake olabilir. Ortada lurk bırakacaklar mı?
Yapmayın arkadaşlar.
Bu da oldukça önemli.
Yapmayın.
Yani büyük bir sessizliğin ardından haritada hiç ses duymadığımız için oyunu A'da bekleyebiliriz artık.
Gerçekten yapmayın ya. Hem kendinizi yıpratıyorsunuz oğlum. Hem kendinizi yıpratıyorsunuz.
Yavaş yavaş kaymaları da görebiliyorum ama son ana kadar bu davranışımızı tutacak gibiyiz.
Hem de insanları yıpratıyorsunuz yani.
Bir kamera söz konusuydu. Bu kamera da alındı. Ve şu an site'e giriyorlar. Zor bir retake. Breach'in bütün yetenekleri bizim için duruyor. Omen'ın bütün yetenekleri duruyor. Raze'in bombotu ve nade'i duruyor.
<clears throat>
Zor olsa da bu yeteneklerle kolaylaştırılabilecek bir retake kesinlikle. Keanu sıfır noktasını yemesek iyi olur. Magnum bombadan etkilendi. Flash kıracaklar. 3 oyuncumuzu sindiriyorlar. Birlikte çıkmaya çalışıyoruz ama yakındaki oyuncular killleri aldı ve E2J maksimum bir tane
Oo. Shop'u iyi tuttular.
Magnum direkt bu arada anti retake bıçağı line-up'a geçti gelir gelmez.
vurabildi. Bu noktada Magnum'un canı az ama ona ulaşabilmek zaten çok mümkün değil. Kankuş geliyor.
3 yakaladı bıçak.
Kim?
Fight kabul ettiler ve Thomas ikili alan isim oldu.
Magnum.
Evet. Maalesef onlar için kolay oldu.
Magnum.
Evet yani haritayı bizim tercih etmiş olduğumuz bildiler.
Aynen line-up'a geçti. 3 kişi yakaladı bıçak. Retake utility'sine.
Bizim için bu roundu biraz temiz geçebilmek önemli. Ekonomiyi toparlayabilmek önemli. Rakibimizde Bulldog'lar var. Bir Ghost Magnum'un ellerinde olacak.
Bugito, Ferit abi çocuklar elinden geleni yapıyor. Sen de elinden ne geliyorsa yapıyorsun.
Birer Phantom'la birlikte Vandal'da Martin Narrate ikilisinin ellerinde.
Elendiğimizde gözlerinden belli oluyordu. Her şey için ne kadar çabaladığın. Sosyal medya takımı aşırı fazla etkiliyor.
Bunlar tabii ki oyunun genelinde Narrate'e bol bol orb aldırmaya, plant aldırmaya çalışacaklar.
Gerçekten sosyal medya takımı aşırı fazla etkiliyor gerçekten.
O yüzden bizim A'dan ya da B'den biraz proaktif yapıp orb'u almamız, tehdit unsuru oluşturmamız önemli.
Çok üzücü. Çocukların performansı da bununla orantılı maalesef ki, kitle berbat. Abi o konuda da yani çocukların üzerinde baskı var.
Atay'ı tek başına Elbow'da bırak.
Sosyal medya çok etkiliyor falan. Ona da çok katılmıyorum. Yani çocuklar da artık ona göre
Bu da biraz daha öne çıkacaktı ama timing yedi. Timing yedi. Bu bizim için iyi bir haber değil.
alışmaları lazımlar, anladın mı? Yani yarın bir gün Champions'a gittiğimizde, Masters'a gittiğimizde abi çok baskı var mı diyecekler.
Timing'i yemeyebilirdi ama yani biraz sağa çıktı orada, bilmiyorum. Yani öncesi neydi?
Öyle bir şey yok yani. Buna da alışmaları lazım.
Ortada çok açıkta kaldı. Yani onlar için rahat bir entry oldu.
Oyuncuların da kendilerini bu konuda geliştirmeleri lazım.
İyi bir haber değil bizim için.
O smoke'umuz yok.
Çünkü bu hep olacak, anladın mı?
Açık bir var kovalayacağız.
Bunu engelleyemezsin.
Ve onlardan bir tanesi de başarılı, buna ihtiyacı vardı.
O baskıyı
Ben sosyal medyanın bu arada çok etkilediğini
Entry cNed
kaldıracaksın abi.
düşünmüyorum.
getirdi.
Ha?
İnsanlar biraz tahmin
Haritanın tamamen A tarafına odaklı
Desteği
ediyor da ben sosyal
oynuyorlar.
alacağız.
Arkada bir tane oyuncu var.
medyanın çok etkilediğini düşünmüyorum
Stun desteği geldi ama daha çok dirsekteler ve Martin şu anda site'da.
Katılıyorum.
oyuncuların. Yani siz daha iyi de gördünüz bir de.
Fight önemli. Krax kazanmayı başardı. Martin'in takası var. Takaslara dönüşecek gibi duruyor bu. Şokla birlikte Mr. Fallon'u düşürmüş oldu. Neyse ki 2 ve 2 hala kaybedilmiş bir durumda değil round. Ama site'dalar ve plant almaya çalışacaklar. Aslına bakarsan biraz olsun avantajımız var plant alacaklar için ama şimdi Kankuş gidiyor.
Kankuş'u gönderdiler. CT'yi almak istiyorlar bu arada. İkili peek almak isteyebilirlerdi. Dip bir
Yerimizi anladılar.
Senatör Kadir, o konuda zaten çalışmalarımız oluyor abi şu anda da.
trap bıraktılar. Biz de bu arada yürümeye başladık. Hani beni koru diyor şu an Narrate. Oo, bu arada plant fake'i verdiler. Biraz açıkta yakalanabiliriz ama Cross'u bozmadık altı üstü ve Mr.
Çok iyi. Çok iyi. Altlı üstü çok iyi.
Fallen'in 3 kill ile birlikte çok avantajlı, çok dezavantajlı gözüktüğümüz roundu geri
2-1. Bonus alındı. Bonus verilmedi.
Şu anda bir stun desteğini de çok güzel zamanda vermişti. Oradan eli boş dönüyoruz. Kazandık ama biraz zor yolla oldu bu.
Tavuk Allah aşkına abi. Salalım. Lütfen. Salalım. Maça fokuslanalım hadi.
İyi bir seriye ihtiyaç varken şimdi onları anti-eko'ya düşürmek bu roundda mümkün. Biz kaybedersek biz ekoyuz. Onlar kaybederse onlar eko.
Evet, net bir B oyunu oynayacaklar. Kankuş'u bir kez daha bu arada side'ın arkasına doğru utility olarak gönderdiler. Plant'ı alması için değil. Hemen bir stun çıktı Mr. Fallen'den. Hala kurabilmiş değiller ve rotasyonda A'dan geliyor. Oo, açıkta bu arada Mr. Fallen'den bir kill var. Bir tane daha geldi.
Oo.
AD'si de açtı.
Ekstra.
11 canı var. Oo, side'ı da
Y2J.
Oo.
ipedizli Y2J.
Line up.
Magnum Shin ikilisi veda etti.
Harikalar.
Fallen iki maçtır ne kadar kritik yerlerde ya.
Thomas'i kalan son oyuncu. Spike bizde.
Evet abi, Fallen müthiş
Double double vuruyor.
Round bizde.
performans.
Berke inanılmaz.
Gerçekten.
Mr. Fallen'in bu pozisyonda bir tane vurması bile çok zordu.
Hep kritik kill'ler, kritik move'lar.
Yani gitti ikiyi vurdu ya.
Baskı düşünülürse. Yani Mr. Fallen şu anda tuttuğunu koparan bir karakterde ve istediğini alıyor gerçekten pozisyonlardan.
Düşse sıkıntıydı. <laughs>
Düşse büyük problem. Y2J bu pozisyonu asla bulamayacaktı. Ve round çevrilmesi zor bir hale gelecekti. Thomas'i tek. Tabii bu round'un tek bir oyuncu kaybıyla kazanılması artık söz konusu.
Keşke öyle bir kişisel servetim olsa ya Dexter'ım ya.
30 seconds left.
Bu da inanılmaz bir kazanç olur bizim için.
Evet, kesinlikle öyle.
Çünkü geçtiğimiz roundda 3 kişi kaybettik.
Nedir o?
Onların parası yok. Ekonomiyi iyi hale getirebilmek adına, öne geçebilmek adına müthiş bir kazanç.
The bald buff? Oh, it's real.
Mr. Fallen şu anda başrolde.
Just take it from me, a renowned karate master,
Icebox'ta da aynı şekilde
Müthişti ya.
astronaut, soldier, engineer,
harika oynamıştı.
18 kill'deydi yanlış hatırlamıyorsam.
19'du
and doctor.
19.
cNed'le galiba.
10 seconds left.
Elihu and I actually have a lot in common.
Ben izledikçe etkileniyorum.
We're both named
KC'nin sevdiği haritalardan birisi olarak söylemiştik aslında.
Abi CS turnuvası oynanıyor galiba.
Aynen öyle.
Onunla alakalı bir meme ama biz Valorant'ta turnuva izliyoruz abi.
O yüzden hani kimin haritası kazanıldı, kimin haritası aslında bunun için kullanıyoruz.
Evet.
B retake FUT'ta.
Orb alıyoruz, nade atıyoruz, one way'imiz var. Ata'ya biraz daha tek başına bırakabilmek için ilk gelen temasa doğru.
Trap kırılacak şimdi.
Onların bu arada tekrardan A'ya toparlandığını düşündük. Biraz setup yaptık, orayı temizledik. Şimdi rotasyona gideceğiz.
Trap'e nade atmak yerine satchel atmak daha mantıklı değil mi ya?
Full B retake kalmak durumunda olduk şimdi. Zaten kafamızda aslında bu vardı. Ama A temizliği yapmak için Fallen'in stun'ını kullandığımız için biraz tabii cooldown'u beklemek durumunda kalabiliriz.
Satchel hemen damage vurmuyor ya artık. O sırada kırabilirler.
Belki dikkatli olmak zorundayız. Martin vurursa ultisi geliyor. K ultileri var ve Gekko ultileri var. Thomas'i arkaya yöneldi. Oradan ucuz bir kill çıkarma niyetinde ama böyle bir şey olmayacak.
Kapıyı
Ve bir an için artık fake vermemiz gerekiyor.
Evet, smoke da geldi.
Sıfır noktasını kırdığımız iyi oldu. Bir patlayıcıları var. Aynı zamanda K ultisini açmak istedi Magnum çünkü kazanmaya yakın gözüküyorlar.
Kayo ulti de geldi.
Gekko ultisi geriden gelecek. Bunu kırmak lazım.
çok iyi.
Kimseye isabet etmedi. Bu oldukça önemli. Bütün yetenekler kullanılmışken bu roundu kazanırsak büyük olay
Biraz hunharca atıldı
Sanki biraz
olur ama Nerate kill çıkardı.
yetenekler ama.
Thrash etkisindeyiz.
evet hızlı attılar sanki ama spam'den kurtarır mı bu?
Hala oturamadık. İyi yerdeler maalesef. Biraz zor olacak. Denemeler var. Yarıya kadar alıyoruz.
Alıyor, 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 alıyor.
Yalnız.
Geç önüne, geç önüne.
Korumamız lazım. Buraya gidebilir miyiz? Buraya gidebilir miyiz?
Yalnız.
Bravo!
Gidecek gibi duruyor. Switch ultisi elden
Çözdü.
Aldık!
çıkarıldı. Nerate 2 vurdu ama hiç önemli değil.
Nice lan, önüne geçti herkes.
Roundu kazandık.
Çok zor gözüküyordu.
Nasıl oldu anlatamam ama bu roundu kazandık.
Çok iyi, çok iyiydi.
Bu Ed'dan bilgileri var Cypher tuzağı sayesinde zannediyorum ve şimdi Y2J site gerisinde bir savunma yapacak.
Muhtemelen. Yetu bir tane kill çıkarmayı deneyecek.
Arkadaşları destek olamayacaklar ona.
Pozisyonu
O yüzden hayatta kalsa iyi olur ve yapması
Harikasın, harikasın.
şeyi kırdı.
gereken buydu.
Kaç!
Yapması gerekeni yaptı.
Eyvah.
Kaçması lazım dediğin gibi Martin kill istiyor bu ultiyle ve o kill
Aa!
Tamam.
alamadı neyse ki.
Kötü attı sanki yere.
Mr. Fallen hayatta. Aa, markete Y2J'yi düşürdüler.
Aa!
Biz buradan iki kill'le çıkabilirdik ve Snet şimdi ultiyi açtı.
Spike planted.
Biraz geriye doğru ittirmeye çalışacak rakipleri. Site'ın içinde hala oyuncu var. Yakına kullanıyor bunu. Çok pozisyon gelmedi. Smoke'tan çıkan oyuncu için dikkatli olalım.
Oy Shin.
Birisini yakaladık galiba ultiyle.
İyi oynadı.
Onun üzerine gitmeye çalışacağız. Şimdi ultiyle geriye doğru çekiliyor Takap'tan. Thomas'ı yakalamayı başardı. Yakında Nerate var.
KC iyi oynadı ya roundu.
Eğer bu kill gelirse neden olmasın? Ama Nerate iki oyuncumuzu birden düşürdü ve bu da Onu kazandırdığı bir round oldu belki de.
Aa, yapma trade.
Krax yaklaşıyor. Kankuş'la beraber oynayabilir. Smoke'tan çıkan oyuncu hazır ve Martin de son kill aldı.
Enti. KC iyi oynadı round'u.
Yani aslında kağıt üzerinde B'yi retake'e bırakıyorken
Omen falan ekstra yaptı.
Mevcut. Geçtiğimiz roundlarda çok fazla ulti harcadık. Şimdi flashlar karşılıklı olarak atılıyor. Krax öne çıkmak istedi ama Martin onu yakaladı. Bunu beklemiyordu belki de bu kadar hızlı hareket etmesini. Ve şimdi Krax, bu arada özür dilerim, Sned'i yakaladı. Krax'ı değil. Yanlış söyledim. Ve şimdi oyunu hızlandıracaklar. Bu Gekko ultisinin kırılabilmesi gerekiyor ya da Krax'ı birisinin koruması gerekiyor.
yardım geldi, yardım geldi.
Güzel paranoya, güzel
Tamam tamam. Var var.
Çok iyisin Ata.
paranoya.
Ata Kaptan burada.
Tutabilecek mi Ata Kaptan burayı?
Çıkar, çıkar oradan.
Krax'ın altında bir tane yanıcı atıldı.
Lan o...
Ata bundan etkileniyor. Mr. Fallen Martin'i vurmuş. Magnum takas alan isim.
Oğlum.
Ata'nın sadece 3 canı var.
3 canlı eleman.
Oynamak isteğini görebiliyoruz.
Aa.
3 canıyla birlikte ve düşürüldü. Krax yapabilir mi? Hemen arkadan gelen biri var.
Down A.
1'e 2 olacak.
One enemy remaining.
UTJ ulti ile birlikte bu kılıcı neden yapamasın?
Winnable mı?
Buna fazla ihtiyaç duyuyoruz. Bir tuzak onun yerini belli edecek tabii ki.
Yeri bilinmiyor.
Buradan gelirse. Ve rakip oyuncular şu anda plant alabilmiş değil.
Smoke'u beklediler.
Y2J yönünde bir smoke var.
O smoke'tan çıkış gelecek gibi.
Shin'in bir başka smoke'u da gelmek üzeredir.
Plant atarken çıkacak.
İlerliyor site'a doğru Tomasi. Y2J çıktı. Hemen tabii ki cross burada Shin'den ve maalesef şans tanımadı Shin.
Biraz erken çıktı. NT.
4-3 yaptı Casey.
Timinglemek istedi galiba.
Avantajı sağlayabiliriz.
Canın sağ olsun.
Sessiz sedasız buraya kadar geldiler ve hücumu şimdi başlatacaklar. Shin'in
Site'da tek
O Snet risk
smoke'ları var
başına
aldı.
burada.
cNed.
Elbow'a bakıyor bu arada.
Orayı da salacak muhtemelen ama.
Snet arkasından gelen kimse yok. Bu flash onun yerini belli etti maalesef. Yine de peek alacak.
30 seconds left.
Aa, iyi entry.
Snet kill de aldı.
İyi entry.
İşte bu.
Gayet güzel.
Harika, harika.
Takas yok.
Gayet iyi.
KO'ları olmadan yeteneklerimizi de rahat kullanabiliriz.
Spike planted.
Evet, arkadan Y2J gelecek bu arada. Bir şekilde Mr. Fallen'in oynatması lazım. Yavaş yavaş default'a doğru çapraz bir stun tutuyor şu an.
Kayaları yok.
Bombot bakalım tespit eder mi Shin'i? O Martin bu arada Atay'ı erken yakalamış.
Eyvah eyvah.
Kafesten çıkmaya çalıştık.
Bayağı sıkıntı var diyecektim.
Biraz erken davrandık galiba burada. Arkadan gelen Y2J bir kill alıyor ama hala çok önemli avantajları var.
Oraya kalmadı.
Y2J bir tane daha vurdu. Nörün hırsızını kullanıyor şimdi. Yerden artık şu vandallardan birini alması lazım.
Fallen de bir tane vursa.
Güzel. Üzerine doğru geliyor. Martin'in yeri belli. Site'de sıkışmış durumda. Artık verelim şu double peek'i. Çapraz açıda Mr.
Yetu geldi, Yetu geldi.
Fallen, Y2J, Mr.
One enemy remaining.
Oğlum çözemedi ki.
Fallen vurdu. Zaman var mı?
Var var.
Var.
Çok
Zaman.
Yok.
yavaş.
Var mı?
Çözemedi galiba mı?
Var var. Ucu ucuna var gibi. Var.
Helal lan.
Oy!
Helal lan.
Ve kazanıyoruz.
İşte bu.
Round'a bak.
Y2J.
Yani aslında bizim için de çok stresliydi.
Kaldırdı. Kaldırdı valla. Paslı taharet musluğu. Bütün izleme hevesimi kaçırdı zorba oçları.
Magnum için daha stresli, flash atamadı Magnum.
Herkesin bir yorumu var AQ.
Ve hızlı bir şekilde B'ye çıkıyorlar. Şu anda bir Eco onlar için
Maalesef abi.
Şimdi dikkat.
Stinger'la oynayacak. Martin bunun dışında herkeste tabanca var.
Bir de herkes çok biliyor.
Ata Kaptan geçiş tutmak istiyor.
Pozisyonu iyi atanın Y2J şimdi B main'e bakacak ama ara ara kamera açması gerekecek. Şimdi kameralık bir durum yok. Rotasyon verdik B'ye doğru. Mid'i de ince açıda Krax izliyor.
Ne olur A'da entry vermeyelim. İsteğim bu. Snet umarım sesleri duyar şimdi.
Bir kill Satchel çıkışı.
Çok Dip bir deneme yapıyor. Burada ilk kill aldı neyse ki ve kaçabilecek gibi bombotu da bıraktı.
Bravo, bravo, bravo.
Bir tane daha vurursa bomba var. Yakın kalma konusunda ısrarcı gibi cNed ama üstüne bir tane smoke atıyor onlar da. Ve ortadan Thomas ilerlemeye çalışırken bu kamerayla fark edildi. Y2J yerini biliyor artık, arkadaşlarına söyleyecektir. Yine Ata Kaptan. Markette Thomas ilerlemeye çalışırken tabii ortaya da dikkat göstermek gerekiyor. Çünkü yeteneğimiz kalmadı ortaya tutacak.
Evet, tabii market önünde şu an trap'imiz var. Ona çok güveniyoruz ama kamera kırıldı. Thomas'ın kamerası ata aldı timingi. O diğer oyuncuyu da bu arada Mr.
Çok güzel yardım. Çok güzel yardım.
Fallen vurunca korumuş oldu.
Nasıl korudu ama?
Bir kişinin daha orada olduğunu biliyoruz. Spamler var. Thomas'i bu arada sızmış maalesef
Ne oluyor?
Aa.
hem Fallen'i hem de Atay'ı yakalıyor.
Nazlı Şerif'e tamam.
B'de artık tek başına Y2J dikkatli olması lazım.
Var.
Y2J.
Thomas'i gitti, Krax'ı da vurdu bu arada.
Oğlum ne oluyor?
Nöron hırsızı kullanıyor bu esnada.
June gerçekten çok garip bir şerif var ya.
Takası aldık. Y2J'nin yeri belli. Shin onun üzerine gitmek isteyecektir ama izin vermedi Starboy.
Nice.
Harika Starboy.
5-4.
Martin yarım zırhta, onun dışında arkadaşları tam zırhta oynuyor ve cNed ileriye hızlı geldi.
Yine bir şeyler yapacağız kick'te.
Yakında oyuncular var.
Şu an oyun oynayasım geldi. Deli var ya.
İsabetli kullanabilir mi?
Fena Valorant oynayasım geldi.
Bayağı geri ittirmiş oldu rakibi. Dip bir ulti, hasar yok ama sanki olmalı gibiydi.
Nasıl hasar vermiyor?
Biraz uzağa atıldı tabii ki.
Bir çıtır hasar olabilirdi en azından.
Bir 5-10 zırhın kırıldığını görebilirdik. Olmayınca olmuyor ve
Ama seni burada
Cino.
cNed'in üzerine gelecekler
beklemeyebilirler.
Cino.
yalnız. Oo.
Oo, cNed!
Ohoho.
Off angle'ı harika
İki vurdu.
Rende.
kullandı. Bir yeterli olmayacaktı Alican.
Bence de.
Önemli bir inisiyatif.
Bence de 2 lazımdı.
İkiyi bulması bizim için gayet iyi bir haber.
Smoke'ları yok belki.
Yani duelistleri yok, smoke'ları yok, yürümek zorundalar.
Martin'in ultisi vardı, o da yok artık.
Main'de kontrolümüz var. Y2J'in önüne B main'e bakan site'da oyuncumuz var.
Eskiden maç arası ölüm maçı girerdin abi. Harbiden ha.
Y2J ta B main'den top mid'e kamerayla bakıyor. Şu an haritada çok rahatız.
Harbi tryhard yapalım mı Valo'da chat?
Kamera kırılırsa tabii biraz sıkıntıya girebiliriz kafada.
Harbi kasmalı böyle.
Ama B main'e yürüyen Magnum az sonra bize istediğimiz kill'i verecek.
Bakalım nereye gideceğiz.
Ve şimdi Magnum'u gördü. Krax hiç Y2J'in yerini açığa çıkarmadan belki de burada kill'i aldı. Y2J'in kamerasını biliyorlar. Açılıp kapanırken duymuşlardı.
İkiyi de gördük. İkiyi de gördük.
Aynen öyle. Bu önemli. Mr. Fallen olabildiğince
Krax'a pick attıralım.
Günde kaç DM atmam lazım?
kontakla birlikte boost'ını kullanacaktır.
30 seconds
Duydu,
Krax'ın ilk
left.
duydu.
kontağıyla birlikte boost'tan gelecek.
Göm stun'ı.
5 DM.
Geldi stun.
Krax istiyor. Krax istiyor. Krax boost'unu istedi ama dediğin gibi City'ye çıkar.
City'ye çıkıyorlar.
20 saniye var. Korumaya çalışıyorlar belki artık.
<laughs>
Yani pek bir amaçları kalmadı bunun dışında.
10 mu? 10 80 atamam oğlum.
Biz
Sıkılırım.
Yok.
31.
buna müsaade edecek miyiz? Bizim de çok paramız yok bakıldığı zaman
31 çok olur ya.
10 seconds left.
ama bir oyuncumuzu görevlendirebiliriz ya da tamamen sıkıştırmak için oynayabiliriz.
Vuralım ya şu an.
İlerleyeceğiz. Yakında Thomas'ı fark ettik. Burada pozisyonda Mr.
Nice.
Fallen başarılı, ardından Nerate. Her iki açıya bakmak zorunda. Krax da geldi, onu vurdu.
Nice. Silah da save'leyemediler.
Bu round harika bir
Paraları da yok. 6-4. Titan Masters sonrası bitiyorsa
Tam sıfırlanacak.
Martin de ortada başladı tekrar.
harika.
Bu bir silahlı round olacak.
Yani yine haritalar falan da gelecek 8-11'de.
KC için bir Bulldog bir de Stinger'ları var ve
Arken bile geliyor sanırım.
Oh.
cNed ortada biraz dikkatli olması gerekiyor. Yakında kalırsa birden Martin ultiyle patlayabilir. Buradan A'ya gidebilirler. B'ye bağlanabilirler. Birçok seçenekleri var. A'ya bağlanmak gibi duruyor bu seçenek ve şimdi kısayı kapattılar. Ortada bir hakimiyetleri söz konusu.
O çok iyi stun.
Müthiş bir stun geldi ve Spike düştü.
<laughs>
Spike down.
Omen'ları yok artık, direkt olarak ulti açacak Krax ve bu ultinin ardından neler başarabiliriz?
Harbi Spike düştü. Oo, çok iyi.
Hala kör.
Bravo.
Çok iyi utility bu arada.
Hala kör ve Sred onu yakaladı.
Müthiş utility kullanımı harbiden.
Sonrasında site'e girmeyi başarıyorlar. Bir tuzak görüyorum site'in içerisinde, dikkatli olalım.
Martin tekli bu arada.
Ve Snet Thomas'ı yakaladıktan sonra Krax'ın da Narrate'e döndüğünü görüyoruz.
Cino, Cino.
Tek bir oyuncu kaldığı zorunda kalıyoruz.
Çaresizler, çaresizler. 2-0 geliyor.
Sadece bir oyuncumuz hasar aldı. FUT Esports'un 8.
2-0 geliyor.
roundu istiyoruz. Breach ultisiyle başladık bu arada
Fix.
Abo var mı arttıran?
o haritada ama orada kimse yok.
Oo, agroya bak, agroya bak.
FUT Esports gazı aldı.
Abi o zehri almışsın ya.
Durdurabilene aşk olsun.
Kafana bu fikir düştüyse
A'ya oyunu hızlandırmak istiyorlar.
Aldım aldım.
biraz
Ben bayağı zevk alıyorum ya şu anda tekrardan oyun oynamaktan.
Kaçıyorlar şu an bizden bir yandan da. Ve A'da 5 kişiyiz neredeyse.
Bir ara
B'de
Bu arada
yoktu.
kimse yok. Bu nasıl round?
evet bu
Gitmişti benden.
Thomas'ın canı 51. Snet onu gördü.
Oyun oynayasım yoktu böyle.
Valo da bir fena değil gibi ya.
Baskıyı arttırmak istiyor. Sıkıştılar.
Ya da bilmiyorum. Ben de mesela bilgisayar aldığım için bir şey oldu.
Site'e bile giremediler henüz. Atakan'dan ilkini almış. Snet arkadan sıkıştırıyor.
Bilgisayar aldın diyedir muhtemelen.
Oynayasım arttı.
Bu biraz küçük düşürücü bir
Ama
Evet.
hareket ama Martin şimdi 2 kill aldı.
dikkat yavaş.
Sakin olmak lazım.
Yani Valo'nun durumunu <laughs> bilmiyorum şimdi.
Arkadan gelen iki oyuncumuzu düşürdü.
<laughs> Valo aynı Valo.
Yorum yapacaktım da. <laughs> Evet, yorum yapacaktım.
Site'ın içerisinde kontrol bize geçti.
Durdum yani orada.
Onlar ise 3 ve 3'e getiriyor.
Günde minimum 6-7 maç.
Yalnız tekrardan double peek almak istiyorlar Flash'la birlikte.
Easy.
Orayı aktif savunan bir oyuncumuz yok şu an için.
Günde minimum 6-7 maç.
Y2J kamerayı açtı.
3 tane de TDM. Minimum.
Default içerisinde gelen Nate'le birlikte double peek atmalıyız. Çok güzel bir flash.
Sana bir şey diyeyim mi? Makine olurum bak, makine.
Y2J aldı desteği Mr.
Spike down A.
Fallin'den. Sümük gibi yapıştırdı ikisini de.
Her şeye cevabımız var belki. Her şeye cevabımız var round içerisinde gelişen. Reis
Bravo.
Nice, 8-4.
bombası atıyorlar, ona cevabımız var.
Peki sizce benim rolüm ne?
Çok iyi.
Flash, Y2J çıkıyor, iki tane vuruyor.
Ne, hangi rolde oynamalıyım sizce?
Müthiş oyun.
Ama Queen'lik patlattı
Savaş istiyorlar.
Yani bombot çıkaracağız oraya.
ya.
O yüzden yakında birinin olduğunu bileceğiz. Güzel, direkt al.
Dikkat dikkat, smoke tazelendi.
3 biliyoruz bu arada. 3 biliyoruz. Direkt 3 biliyoruz. Ya Narrate'de flash çıkardı çünkü hızlandırabiliriz o yüzden.
B'ye tuzak var B'de. Şimdi Y2J birisi açılacak mı açılmayacak mı bunu kontrol etmeye çalışıyor. Bir yandan markete girdik.
Aa.
Marketteki oyuncu Magnum iyi bir patlayıcı attı. Tutacak bizi burada. Kullanabileceği en iyi zamanlamayla kullandı belki de bu yanıcıyı ve 45 saniye var.
Tekrar A'ya döneceğiz gibi.
Burayı iyi tuttular.
Biraz sıkıştı oyun. İyi bir karar vermemiz gerekiyor.
Evet, oyunu yavaşlattık.
Şu an bir de genişletti de Karmine Corp dağılımı.
Rakip de biraz mid'e doğru odaklanmaya başladı. Onlar muhtemel bir retake hazırlığına geldiler.
A'ya.
Evet, okudular şu an.
Daha evet, yani B'de dip bir trapleri var round ortasında Thomas'ın attığı.
30 seconds left.
Ona güvenerek B'yi tek başına bıraktılar.
Shin infoyu aldı.
Lurk bıraktı Katay'ı mid'de. Smoke desteği kısaya geldi.
Ah.
Narrate yerleşecek ve bir bait oyunu olacak.
Oo. Ay ay ay, baitlediler.
Şimdi Narrate'i asla kontrol etmeyeceğiz ama ilk kill'i neyse ki aldı. 15 saniye var.
Oo, paranoya yedik. Fena bir paranoya yedik yine.
Site'da değiliz. Dediğin gibi o paranoya büyük problem. Ve şu anda 2v3 ama 10 saniye canlar
Güzel güzel, dur bakayım.
10
az.
Silahları korumak lazım ya.
seconds left.
Kankuş'a müsaade etmezler diye düşünüyorum.
Canlar yalnız. Round bitti.
Flash'a rağmen tabii ki kırmayı başardılar
Evet, site var.
One enemy remaining.
Kankuş'u. Denemeye çalıştık. Site'daki oyuncu
Oh lan.
A.
tabii ki round'un emniyetiydi onlar için.
NT.
Gerçi diğeri de vardı ama.
Ve 8-7 yaptı Casey. İçeride
Gerçekten salın. Bak sonra böyle insanları siz ünlü yapıyorsunuz.
yaklaşmadan kırmak zor. Burada Y2J dikkatini dağıttı Magnum'un.
Sonra aynı şeyi siz ağlıyorsunuz.
Markette bir oyuncu olduğunu biliyoruz.
Salın abi, direkt boş verin. Tonla var böyle insan.
Yakına kadar geldik.
Özellikle TikTok'ta bol bol.
Kimseyi görmedi Snet. Tuzağı bir müddet sonra kıracağız. Site'deki oyuncuyu off guard yakalar mıyız? Thomas'ı Y2J'yi buldu ve yavaş yavaş artık güç kaybederken biz son kozlarımızı deneyeceğiz. Site'dan çıktılar. Snet'te bir bomba var. Bunu atıp plant'e imkan doğurmak isteyebilir.
Bir ara Sunset çok atak site'tı.
Açığa alınacak bir plant.
Bu main'e geçip taraya taraya.
Ve denemelerimiz gerçekleşiyor.
Spike planted.
Map değişmedi ama biraz denge değişti.
Çözdüler ya.
Sinet
Map'i
Evet, çözüldü
markette
çözdüler.
biraz sanki.
güzel net ve vuruş var.
Harika, harika.
Çünkü map'in normal değişmesi falan lazım yani o yüzden sırf hani bu B side'ın belki duvarları falan.
Aa. Magnum'un ekstrası Martin de tamamladı pozisyonu. 8-8'de eşitlik var. Tekrar gun round'una geçeceğiz.
Gerçi hala değil 8 olur da.
Bir an önce round'a
B-site beni böyle bir
Bayağı çözüldü.
odaklanmak lazım.
darlıyor ya. Şu ortadaki sütun çok genişmiş
Abi şu
Onlar için de yani ilk kez öne geçme
gibi geliyor, anladın mı? Şu var ya.
yani evet o köşeye
fırsatı. Tabii
Kare sütun.
kurup spam'i bölmek için böyle duvarı muvarı kesseler biraz.
seriye yine 2-0'da başladılar. Icebox'a da 2-0'da başlamışlar.
Ya sol duvarı biraz ne bileyim boş şey yapsalar.
Evet yani küçülsünler abi.
Boşluk orası olsa.
Evet, yani burada biraz daha özgüvenle Kolus
Gerçekten fenalık geliyor ya şu B'ye girdiğimde.
Aynen.
Ivan Bey ile birlikte. Onlar ters default yaptı. Thomas'ı A'da oynatıyorlar.
Ama Sunset'in A'sını çok beğeniyorum.
A retake oynayacaklar gibi.
Ya bence müthiş design.
B'yi de önden Kaya'nın pop flash'ıyla ses duyduktan sonra
Plant
Sunset aslında dengeli
oynayacaklar.
site design'ı.
bayağı ya.
Evet.
Bu bizim için büyük sorun.
Oo.
Maalesef.
Oo.
Çok iyi oyun.
Bu flash kötü oldu. Şimdi yukarıda Ata Kaptan.
Ata geldi bu arada.
Bir bomba atıldı. Gekko ultisi elden çıkartılıyor.
Ah ah, çıkaramadık.
Market geldi ama main'i vermiş olduk.
Çıkardık da kaldı.
A'ya mı dönülüyor?
Ki orada iyi iş yaptı.
Yerden alırız ama ya. Ama tam smoke'un ucunda kalmış.
Çok uzağa gitmedi. Oyunu çevireceğiz.
Yani mid'den A gidiliyor.
Ortadan ilerlemeye çalışıyoruz.
Eyvah, o smoke'tan çıkmasın.
Yine bekleyen oyuncuları var. Burayı geçmek gerçekten zor, işaretlendi bazı oyuncularımız ve şu an Thomas'ı bilmiyoruz bile.
Sıkıştılar.
Oo, fena
Sıkıştılar.
Çok
darladılar.
Bayağı iyi.
oyuncu kaybettik zaten.
Çok iyi.
Snet Thomas'ı düşürdü. Mr. Fallen bekliyor.
2v4 yapmadığı şey değil FUT'un.
A'da
Hele Fallen yaşıyor.
Cypher tuzakları vardı ama Cypher'ı yakaladık. Şimdi geçmeye çalışacağız.
Fallen cNed. Yani yapabilitesi en büyük, en yüksek oyuncular.
Flash'ın birini buraya harcadı Mr. Fallen. Bir plant. İki kill. Onun için ulti.
Bir de cNed'in ultisi var.
Aynı zamanda cNed'de bir tane Raze ultisi var ama ya Magnum burada K ultisini bile açmak isteyebilir.
<laughs> Karmine Corp'a bak. Tren olarak geliyor çuf çuf.
Evet, yani Narrate ulti kullanabilir.
Bu metayı da onlar getirdiler yani.
Magnum ulti kullanacak. Risk almak
Evet, kol kola oynama
Her yeri retake'e
istemiyor.
metası.
bırakıp 4 kişi falan oynuyorlardı aynen full.
Yani yakın açılarda özellikle cNed'in patlayıcı gücü çok yüksek şu an.
Adamlar öyle şampiyonluk yaşadılar bir de.
Bu arada spamler var.
Last player standing.
Evet.
Oh, Mr. Fallen. cNed'in yeri de belli.
Falan.
Ondan da sadece bir tane kill çıktı
Nereye gidiyor spamlerde?
<laughs>
maalesef. Round'un gidişatında fırsat bulamadık.
9-8 cNed'in ultisi var.
Öne geçiyor Karmine Corp.
Bence hala durum o kadar kötü değil.
Maçın ikinci yarısında.
Krax flash'ı kırdı. Bir başka flash daha gelebilir.
Dün Gekko oyunum beni çok etkiledi.
Paranoya atıldı burada.
Gekko oynamak
Bir tane oyuncumuz kaldı ve Ata kill aldı.
Bravo Ata.
Ardından TP çıktı buradan.
Bravo. Bravo.
Nice. Gekko oynamak aim'ini bile
Martin yok.
Burada Şerif değişti.
bufflıyor gibi rüyalarıma falan girdi. İnanılmazdı.
Güzel oldu. Şimdi
<laughs>
Efe sen çok kapılmışsın ya.
orb alamadılar. Falin'e orb aldırabiliriz.
Kaptırmışsın kendini.
Rüyayı bir hayal ettim de böyle <laughs> uyuyorum bıraktım sonra.
Oo, orada midi arıyorlar. Pop flash çıkacak.
Güzel.
Kaçabildi bu arada Y2J. Ah, gitti.
Eyvah.
Falin'i vurdu Magnum.
Spike down mid.
Sağdan molly attı.
Abi yok oldu burada.
Soldan peek atacak Tail'a kadar geldi.
İyi oynadı Magnum.
Magnum Y2J'yi de yakalıyor.
Allah Allah.
Ekstra yapıyor şu an Magnum. B'den bu arada bayağı ilerleyen bir cNed var.
Çok iyi yerdesiniz.
cNed bayağı iyi ilerlemiş.
Hiç beklemeyecek. O kadar yakında
Narrate.
Yalnız hiç bakmıyor evet.
beklemeyecektir ve cNed'in aldığı kill'le birlikte avantajı yakalayabiliriz artık.
Ulti var. cNed'de ulti var. Bunu hatırlatmak lazım.
Raze ultisi.
Ata Kaptan'ın ultisi var.
Spike planted.
Şimdi Magnum bir flash bıraktı sıfır noktasından. Umarım cNed etkilenmez. Arkada iki kişi geliyor Ata
Ah.
Eyvah.
Kaptan.
Magnum bıçağı bu arada evet.
Elinde rifle yok maalesef.
Evet.
Tabii ki
Çıkarmak zorunda kaldı.
Magnum bıçağı senede sakladı, belini çekti, atmadı.
sıfır noktasından ötürü erken çıkardı ulti elinden cNed.
Raze ultisine bekletti.
Ve şu anda marketi
cNed'in araması lazım şu an.
İşe de yaradı.
tutuyor.
Kendini de unutturmaya çalışıyor şu anda.
Bir pick gelecek mi? İki oyuncu main'den hareketlendiler. cNed Geçen oyuncunun farkında.
Bravo.
Sinet yanıyor, yanıyor.
Güzel bir kill. Arkasında bir oyuncu var. Magnum onu düşürdü.
Ama Magnum.
Hadi Krax.
Bu
Krax'a bakıyor.
Yok
round büyük
Clutch'ı almak
mu?
Magnum'a yazıyor ya.
lazım.
Hadi Krax.
Yok mu be?
İhtiyacımız var. Gelen oyuncuyu vurdu Krax.
Nice oğlum.
Aha süre yaz.
Bire bire kadar getirdi, süreyi oynayabilir.
Zaman, zaman. Aynen.
32 can, bir mermilik canı var.
Aldı.
Zamanı oynayacak, zamanı oynayacak. Bekledi.
Evet.
Fake'i veriyor Magnum. Fake değil, yarıya kadar alma çabası.
Çık vur ya, çık vur.
Krax harika
Nice.
Çok iyi oynadı Krax.
oynadı. 9-9.
Kollarını sıvamış bir sıvı.
Çok güzel.
Enselerinde. Ve şimdi 9-9. Ulti avantajı bizde diyebiliriz herhalde.
Ekonomiler bir garip.
Bir iç ultimiz var. Omen ultimiz var.
Bütün da şu an çok iyi değil Krax dışında.
Cypher ultimiz var. Ve şimdi Martin bir boom bot bıraktı.
Almak lazım.
Bunu kırmak lazım. Krax'ı orba aldırıyoruz. Plant'e onu aldırabiliriz. Bir tane de kill bulursa eğer ulti gelebilir. Ve şu an A'yı ele geçirdikten sonra oyunu çeviriyoruz. Yani normalde çok rahat sahip olamıyorduk bu kontrole. Biraz daha hızlı çıkmaya başladık artık.
Evet. Tabii Martin'e karşı da dikkatli olmak lazım.
B mi bitirilecek?
Onlar A'da 3 bekliyorlar. B yine retake'de.
Evet.
Backside'dan Thomas'ı özellikle biz backside'e doğru çıkış yaparsak bir oyuncu ayıklayıp 5v4 retake oynatmaya çalışacak.
Bir ultisi var.
Magnum bu arada geldi ve side arkasından oynamak istiyorlar.
Aa, çok iyi yakaladı.
Gördük ayaklarını.
Oh!
Kankuşu kırayım derken Sned'e yem oldu Thomas'i.
Ya Ata dolaşacak.
Ata kaptan.
Site'de bir tane oyuncu var, onu vurdu. Onu vurdu Krax. Ve
Atladı
Ne yaptı
Ata
galiba.
harbi?
kontrol sağladı.
Çok iyi giriş.
Yakında acaba ses verdi mi oyuncu? Çok güzel bir bomba. Flash atarlarken. Ve şimdi
Ata paranoya bekletiyor bu arada kontağı.
Atanın paranoya.
müthiş bir paranoya olacak.
Sert bir paranoya geliyor.
Birçok oyuncu hizasında. 3 oyuncu da paranoyayı yedi ama iki kişi
Yine Pris.
Ay çok yakın çıktı.
yakındalar. Yine de takas var. Sonrasında kalan tek isim
Aman aman.
Sattık.
Martin. 1'e 3'te zorlamaya gerek yok. Güvenli oynayalım.
O bu arada Satchel'la birlikte tekrar market önünü pick'e
Aman.
Oğlum vuruyordu lan.
almak istiyor. 1v2'ye getirse muhtemelen hemen ulti ile birlikte oynamak isteyecek.
4 mermi.
Sned'i duydu bu arada. 1v2'ye getirdi. Neyse ki eline bıçağı alıp çıkmaya çalışırken Y2J takası aldı 10'a 9.
Nice.
Bir tık amatör bir hata oldu Thomas için. One Way'e çok güvendi belki de.
Evet. Kesinlikle.
Ve
Yani direkt kapalıdan kırabilirdi bu arada Kankuş'u.
kesinlikle. Krax şimdi ultiyi elden çıkartıyor. Market alacağız. Main'de bir flash pick var. Martin yakında. Gekko ultisi site'ın içine kadar ilerledi. Sledge sıfır noktasından etkilenmiş durumda. Site'de bir tane oyuncu var. Ata bu arada Martin'i yakaladı.
Bir daha vardı.
Müthiş paranoya. Müthiş paranoya.
Çok iyi.
Etkilenen birisi var ama Magnum etkilenmedi bundan ve birebir değişim yaşandı.
Koruyor.
Devam ettirebilecek miyiz hücumu?
Nasıl yapalım?
Sledge smoke'tan çıkmaya karar verdi.
Gördü.
Rakibini gördü. Krax ve Mr.
Nice.
Fallen. Sledge dikkatleri dağıtırken gelip killleri aldı.
4 ve 2. Dikkatli.
Ve sonrasında
Aman.
Ama Şerif
Eko adamlar.
Thomas yaklaşıyor. Çok ekstra bir vuruş bu.
dikkat sadece.
Yani yapacak abi. Hepsi yapacak bunları.
Çocuk sadece Şerif oynasın.
Tüh.
Yani burada şu an an meselesi, bir gun round'u kaldı.
Thomas'ın harbi kaç tane şerif kili var.
Mutlu sona ulaşmaya belki de.
At abi at. Garanti olsun at.
Şurayı da temiz geçelim. Y2J güzel unutturuyor kendini. Krax ikinciye ulti çıkaracak. Gönderdi. Narrate'e ulaşmadı belki ama Narrate tekrardan marketi temizlediğini düşünüyor.
Çok güzel yetecek. Çok iyi oyun.
Bu da ekmek oldu Y2J.
11.
Mr.
Güzel.
Fallen'in son kill'i.
Ve şu an bir flash bir kişi Nata'yı düşürdü.
Bir bilgisayar hediyesi yapacağız yani. Lan ne oldu amına koyayım?
Nazar geldi.
Evet.
4v5.
Yani tabii biraz böyle alışkanlık oldu bizim için de hemen Narrate'in flash'ını kırmayla birlikte Orb'un önüne kontak başlamamız. Onlar da hemen bu alışkanlığı bozmuş oldu.
Aslında bekleyebilirdik bunu.
Ama çok hazırlıklı değiliz gibi ve Thomas'ı şimdi site'e doğru ilerliyoruz. Thomas'ın kamerası nerede diye bakıyorum bir yandan. Marketteymiş.
Markette midi bakıyor. Hiç bizi tedirgin eden bir durum yok.
Gekko Raze ultileri var.
Ortadan ilerlediler. Şu anda oyuncularımızın geçişi de kolay olmayabilir ama peki Kais'dan ilerliyor ve market bizde.
O stun verdik bu arada. Marketi alıyoruz.
Evet, bu güzel.
Kamerayı
Ellerinde Raze ultisiyle Gekko ultisi var. Arkadan gelmeleri bu sebeple çok büyük tehdit ama
kırdım.
Bir şey söyleyeceğim.
nereye alacağız?
Fall'in çok iyi pozisyonu.
City'yi alabiliriz artık plant'i.
Onun yeri
Fall'in
Mr.
evet.
pozisyonu.
Fallen nerede?
Haydi bak.
Mr. Fallen nerede?
Haydi bakayım.
Cross var, cross var.
Bekle bekle bekle.
Dikkatli olması lazım. Doğru zamanı kullanması lazım.
Bekle. <gasps>
Burak döndü hemen.
Arkadan kimse gelmedi.
Hayır.
Ama o bilmiyor, o bilmiyor ama o bilmiyor şu an.
Oha, inanılmaz bilgi.
Oo, midi arkalamaya çalışacak bu arada, ultiyi çıkardı.
Abi koşuyor. Fall'in koşuyor.
Narrate ellerinden. Mr. Fallen geliyor. Mr. Fallen çekti
Hayır.
Bir.
tetiği, vuramadı kimseyi.
Nasıl?
Bu çok kötü oldu. Mr.
Nasıl yani?
Fallen'ın ekstra yapması lazım. Bir oyuncu daha kaybettik. Gelenler var.
Bravo.
Y2J'yi vurdu. Döndü, bir tane daha yakaladı.
Oo.
Y2J iyi oynadı. Thomas Sined'i vurabilmiş.
Vur onu da.
Y2J ikili lazım.
Nice lan.
Bir can var.
Belki de Ace'e gidecek. Y2J 3 tane vurdu. 2 ve 2 müthiş bir start olabilir bu.
Stun çok iyi.
Mr. Fallen biraz zaman kazandırıyor Y2J'ye. Kankuş'a bıraktılar.
Kankuş çözüyor.
Çözdürmeye
Kırın şunu.
Kankuş çözüyor abi.
çalışıyorlar. Kankuş çözmeye devam ediyor. Kankuş çözmeye devam ediyor ve Martin.
Aa.
Oh, yani en zorunu yaptık.
Ulan çok iyi oynamıştı Yetucu. Abi Fall'in bir tane vursaydı oradan.
En zorlarını yaptık.
Niye bak KC'nin.
Spectre her çeşit yakında bu arada aynı şekilde bir entry
Abi yeter ama.
Yalnız aynısı.
aldılar. Biz aslında bunu antilemek istemiştik.
Ya birebir aynısı nasıl yani ya?
Anti flash yaptık. Ama yine aynı şekilde entry alıyorlar.
Ya bunu yaparken normalde Ata'nın paranoyası daha güçlü biliyorsun. Ama Ata önden gittiği için paranoya kullanmıyoruz. O yüzden rahat bir şekilde peek'e gelebiliyorlar. Biraz şansa bırakıyoruz oyunu. Açık konuşmak.
Evet, yani yine aynı patlatmayı kullandık.
Yani bu gamble atılmamalı bence ya 11-10'da.
Aslında aynı şeyi yapacaklarını düşünerek Atay'ı anti flash'la öne çıkardık.
Evet.
Yani muhtemelen dedi ki vuracağım diye çıktı.
Evet.
Oo, cNed!
Çok iyi kill.
Süper.
Bu ekstra.
4v4 güzel.
Buna ihtiyacımız vardı.
Ve şimdi orb alabilirse bir yerden, plant alabilirse cNed'in ultisi olacak.
Çoktan almış olabiliriz ya.
Evet, yani orb yoktur muhtemelen adı ama yine de plant alabilirse cNed ultisi olacak zannediyorum. Yanlış görmüyorsam eğer.
Doğru doğru doğru.
Ve 11-10 bunu hatırlatalım, 4v4 gergin bir bekleyiş var.
Savaşmak zorundalar.
Narrate
Hadi be abi.
Oo.
enfes bir vuruşa imza attı
Hadi be abi.
Ya abi Fall'in öldü hem de ya.
maalesef. Mr. Fallen oyunda olmayacak. A'dan çekildiler. Shin bir tane ayıklayıp
İşini gördü mü acaba?
Şimdi 4 ve 3 muhtemelen KO ultiye zaten oynarız diye yatma işi.
o da çıkmak isteyecektir. cNed bombayı atıyor. Shin'in bir tane vurup kaçması üzer bizi. Buraya dikkat göstermek de çok zor gerçekten.
Çok zor round.
cNed site'a atladı.
30 seconds left.
Plant'e o olacak. Yetenek bekliyor şu anda. İlk kontakta hemen iş yapmadı ve biraz daha iyi bir yere plant almak istiyor.
Hamle bekliyoruz.
İki açıdan görebileceğimiz
Krax
One way
bir plant.
Planted.
geldi.
Ve cNed şu anda ultiyi açacak mı?
çözdü roundu.
Magnum'da da K ultisi var.
Magnum'da ulti var. Evet, yani bunu bekletmek isteyebilir. Retake'e başladıklarında muhtemelen Magnum hemen kullanacak ama bir tane paranoyaları, bir kankuşları var. Molly'yi de kullandı Magnum. İlk kill'i almak bizim için önemli. Wallbang denemeleri var cNed. Az cana bıraktı bir oyuncuyu. Şimdi Elbow'da kontakta Krax var.
Abi.
Bir daha bakmadılar oraya.
Hadi lan. Nice nice.
2-3 kill cNed!
Şey,
Helal lan sana Y2J.
harikasın! Starboy!
Bu nasıl bir evleme? Bu nasıl bir akıl?
Woo!
Ve 12-10'la birlikte iki tane maç puanı var.
Çok iyi round.
Şangay puanı var.
3 kill orada.
Çin puanı var. Tuzağı aldıktan sonra markette bir oyuncuları var.
Kırdık kamerayı.
Kankuş ilerliyor ve buna cevap verebilmek onlar için kolay
Gidiyor gidiyor. Pıtı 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 gidiyor. Bak bu sefer
Kıracaklar onu.
mı? Evet, kolay.
kapalıdan kırdı.
Sledge ilerleyecek.
Stun attık mı stun?
Bu arada stun'ı yedim Magnum.
Sakin sakin. Chill.
Şu an geçişte tuzağa takılıyoruz.
Arkadaşlar.
Bunun
Hayır.
Tamam.
olmaması lazım.
Aman yapmayın.
Abi burada killer aldılar.
Sakin.
Paraları yok oğlum.
Bu tuzak olma. Yani bu tuzağı kırmak lazım.
Abi.
Maç bitiyor şey oldu gibi oldu.
Hala round'un içerisindeyiz. Backside'a doğru bir tane flash çıktı. Magnum gördük, onu vuruyoruz.
Nice.
Başladık böyle. Martin'den bir kill daha var. Mr. Fallen 2 ve 3'e geldi round'un içerisi. Y2J stun'dan etkilenmedi.
Dur bakayım.
Dönüyoruz side'ı, dolaşıyoruz soldan. Onlar da market önünden backup verdi. Artık pillar etrafında 5 tane oyuncu var.
Abi.
Onlara çalım
Spike bizde.
Allah, yer değişildi.
attık, gitmek istiyoruz.
Yönlendirdik gidiyoruz.
Attık çalımı.
Fallen'i bıraktılar. Abi ulti geldi.
Bu Eyo misali.
<laughs> Aynen öyle.
Aa, ulti.
A'ya
Attık attık.
Ulti bozdu işleri.
gidiyoruz.
Onlar ulti kullanacak galiba.
Aa, Omen gitti.
Shin ultiyi bozacak mı? Ultiyi bozma kararı gelmedi. Arkasına attı ultiyi. Bunu tahmin edebiliriz.
Gitti bile nereye gitti bilmeyecek.
Bunu tahmin etmeliyiz. Dikkat göstermeliyiz.
Rahatsız edecek bayağı.
Mr. Fallen geride. Y2J plant alırken bir kafes olduğu için çıkmasını beklemedi rakibinin buradan.
30 seconds left.
Bekliyor Omen.
Spike planted.
Yakında arkadaşlarını bekleme kararı verdi.
Çok güzel. Çok güzel.
Çünkü
Trap bıraktı Y2J.
Elbow olarak düşünüyoruz galiba.
Kamerayı açtı. Kafasını hiç çıkarmasına gerek yok.
Nasıl hepsi arkadan geliyor.
Round'un kaderi biraz Mr. Fallen'e bakıyor şu an.
CT'den kimse gelmedi.
Şu an yavaş geldiler.
O kadar iyi bir yerde olacak ki Mr.
Bayağı zamanı bayağı yiyorlar şu an.
Fallen geldiğinde aslında.
Güzel bir stun kontağı. Kameraya güzel bir stun
Stun var cepte.
Yani
kontağı.
Girişte trap var short'ta.
Fallen'in yeri çok iyi şu an.
çok zaman kaybedecekler. Çok zaman kaybedecekler. Bir smoke katıldı.
Çok winnable.
3 infoyu verdi.
Ellerinde yerimizi anlayabilecekleri bir yetenek yok.
3 infoyu verdi.
Kalabalık bir şekilde ses yapıp
Çak stun'ı.
Trap'i
geliyorlar.
Çok iyi stun.
yiyecekler.
Stun gidiyor.
Aslan.
Stun geldiğinde UTC kendini gösteriyor.
Nice.
İki vurdu, diğerinde de farkında. Yine büyük oynadı Mr.
GG.
Fallen ve UTC ikilisi UTC'yi 3 vurdu.
GG.
Helal olsun.
Kurtardı Starboy bu haritayı son performanslarıyla ve FUT Esports
Çok iyi play.
Helal olsun.
huzurlarınızda.